Yani bizden aslında istenen şu cevap.
Evet, sorumuz bir ortak iyon sorusu.
Net bölünen açısını vermek.
Şimdi öncelikle iki tane denklemi yazalım.
Aktif kim iyondu?
Yazıyorum şuraya. Kurşun iyodür. Kurşun iki iyodür.
Aktif cisim. Bak bizden istenen şu A bunda neydi?
Ee, tek taraflı ok mu, çift taraflı ok mu?
T B bunda değildi. B'nin değeri yüksek kök üç ya.
Az çözünen olduğu için bunu çift taraflı okla göstereceğiz.
Bunun değeri yüksek dört kök üç. O zaman şu yatay yüksekliğimiz ne oluyor?
O zaman kurşun iki artı artı iki iyot eksi diyeceğiz.
Dikey yüksekliğimiz dört kök üç mü? Ben burayı kaç bulmuştum? on iki mi?
Şu iyi çözünen tuzumuz değil mi?
Şurayı kaç bulmuştum? sekiz mi?
Nitratlı bileşikleri unutmayın, suda iyi çözünür.
A bu cisim görüşü. Bunun karesi, bunun karesi, bunun karesi.
O zaman P B N O üç iki diyelim.
Tamam,
Yani kurşun iki nitrat. Tek taraflı ok kurşun iki artı artı iki nitrat eksi yazdık mı?
Rica
Sonra şu değerleri yerine yazıyoruz. sıfır nokta iki molar. Ben kurşun nitrat sıfır nokta iki dersem burası da sıfır nokta iki, burası sıfır nokta dört olur mu? Peki devamında çözünürlüğümüz kaç verilmiş? iki çarpı on üzeri eksi yedi değil mi? O zaman şuraya iki çarpı on üzeri eksi yedi diyorum. Şurası dört çarpı on üzeri eksi yedi olsun. Bunu da yazdık mı? Ee, bizden neyi soruyor? Saf sudaki çözünürlüğü. Biz önce K Ç Ç'yi hesaplayalım. K Ç Ç dediğimiz şey neydi? K Ç Ç kurşunla iyodun çarpımıydı. O zaman ben şu değerle şu değeri çarparım değil mi? Ama bir de ortak iyon sıfır nokta iki molar kurşun artı iki gelecek. Bak. O zaman ben bunu ne yapacağım? Kullanacağım ama bunu ihmal etmek zorundayım. Şu değer bunun yanında çok küçük. O yüzden şurayı sileriz. Şu değerle bu değeri çarpacağız. Yalnız bunu çarparken karesini almayı unutmuyoruz. Karesi ne yapar bunu? on altı çarpı on üzeri eksi on dört yapar değil mi? O zaman şöyle yazıyorum. sıfır iki çarpı on altı çarpı on üzeri eksi on dört. E, burası da üç virgül iki çarpı on üzeri eksi on dört gelir mi? Benim bulduğum değer K Ç Ç mi? Ama benden saf sudaki çözünürlük sorulmuş. O zaman ben buraya A'ya iki A diyebilir miyim? Burası dört A küp geldi mi? dört A küp, dört A küp eşittir diyorum. K Ç Ç değerimiz. Orayı otuz iki çarpı on üzeri eksi on beş diyelim. O zaman şuraları sadeleştirdiğimiz zaman ne yapar? iki çarpı on üzeri eksi beş mi gelir? Yanlışlık olmasın. otuz ikiyi dörde böldük. sekiz. Aynen iki çarpı on üzeri eksi beş. Yani cevabımız A şıkkı çıkıyor.